Merhaba sevgili dostlar. Bugün inceleyeceğimiz kutu 16350 AV ayaklı vantilatör. Arçelik yönünde tercihimi kullandım. Ayarlanabilir yükseklik, zamanlayıcısı, yatay salınım, yukarı aşağı olması tercih sebebim. Kumandalı olması, süreli olması tercihim yönünde. Burada teknik özellikleri görüyorsunuz. İşte ağırlığı 6.8, net ağırlığı 5.2. Bu Arçelik'in çok tutulan bir modeli. Güncel fiyatı 2500. Ben Arçelik'in herhangi bir bayisinde peşin fiyatını 6 taksit aldım. Sizler de fiyat sorup taksit miktarlarını öğrenebilirsiniz. Kendi sitesinde, Arçelik'in kendi sitesinde de 3 taksit yapıyor. Ama dediğim gibi Arçelik'in kendi bayilerini arayıp taksit miktarlarını öğrenebilirsiniz. Daha uyguna da bulabilirsiniz tanıdığınız falan varsa. Ama ben hemen elime geçsin diye hiç düşünmeden gittim aldım. Kutusu bu şekilde. Kumandası da burada. Birazdan açacağım. Kutunun içerisinde neler var neler yok onlara bakalım. Bir de hem kurmasını da görmüş oluruz. Dokümantasyonu okuyup birlikte bir kuralım. Kutu açılışı bu şekilde. İçinde bu şekilde çıkıyor. Ben herhangi bir kargo ile getirtmedim biliyorsunuz. Kendi elimle gittim. Bayiden aldım. Tekirdağ Arçelik'in herhangi bir bayisi. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz ama internetten de alırsanız kutu bu şekilde geldiğini belirtmek isterim. Şimdi bunları tek tek çıkaracağız. Birlikte bu takımları kuracağız. Bu şekilde kutuyu boşalttım. İşte gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 parça halinde geliyor. Bu da kullanım kılavuzu ve kumandası içinde. Şimdi bu kitapçığı okuyacağız. Kurulumunu ben de bilmiyorum. YouTube'da belli başlı videolar buldum ama kitapçığı birebir okuyup kendimiz kurmayı bir deneyelim. Kitapçığı okuduğunuz zaman zaten size tüm bilgileri söylüyor. İşte burada gördüğünüz gibi gövde, gövde tespit, boru, taban, taban vidası, arka kafes, pervane, ön kafes gibi durumları bu şekilde numaralandırmış. Teknik bilgilerini de söylemiş. Yani bu cihaz 220-240 arasında bir volt, 50 Hz frekans içeriyor ve 50 wattlık bir güç bulunuyor diyebiliriz. Buradaki ilk kurulumdan başlayalım. Kurulumdan önce 6 ve 7 numaralı parçaları yerinden çıkarın ve montaj esnasında takın. Şimdi baktığımız zaman 6 ve 7 numara neydi? Şu. 6 kafes sabitleme somunu, 7 pervane sabitleme somunuymuş.
Sonra taban kurulumunu yapacağız. Alt boru ve tabanı hizalayın ve ardından taban vidaları sıkıca sabitleyin. Yani böyle aşama aşama gideceğiz. Basit aslında. Ben şimdi bunları sırasıyla yapayım. Bakın bu alt taban, bu borusu, bu da vidası, tamam mı? Bunu zaten buraya tutturup alttan şu vidayla sıkacağız. İlk işlem bu. Adım gidiyoruz. Bakın şu aşamayı alt tabanla boruyu sıkıştırdım, tamam mı? Şimdi ikinci adıma geçelim. Bize ne diyor? Dış boru montajı diyor bakın. Boru montajı. Topuzu sıkarak veya gevşeterek yüksekliği ayarladıktan sonra iç direği dışarı çekin ve sabitleyin. Sıkma düğmesini sıkarak veya gevşeterek makine gövdesini takın ve sabitleyin. Yani şu boruyu şuradan gevşetip çıkaracağız, uzatacağız. Sonra gövdeyi yerleştireceğiz. Şu gövdeyi. Sadece şunu uyguladım. Yükseklik ayarını saat yönünün tersine çevirip ve boruyu gördüğünüz gibi yükselttim. Tamam mı? Şimdi gövdeyi yerleştireceğiz. Gövdesini de dediğim gibi şu boruya şunu sıkarak direkt buraya sabitledim. Buraya kadar basit zaten. Yani gövde, kendi direği ve makine gövdesi. Şimdi asıl pervane kısmına geleceğiz. Burası biraz uğraştırabilir. Hem iç kafes, ön kafes bunları takacağız. Şimdi arka kafes montajı diyor bak. Lütfen önce kafes sabitleme somunu ve pervane sabitleme somunu motor milinden çıkarın. Şunu motor miliminden çıkaracağız. Bak şunu ilk önce bir çıkarın diyor. Tamam mı? Çıkardıktan sonra önce motor milini elle sabitleme ve ardından pervane sabitleme somunu saat yönünde geç, ardından kafesi sabitleme somunu saat yönünün tersine çevirerek sökün diyor. Tamam. Bu aşamadan bu aşama geçeceğiz. Arka kafes motora asın. Arka kafesi sabitlemek için kafes sabitleme somunu saat yönünde döndürün. Motorun önünüzdeki çıkıntı ve arka kafesi su tamamını hizalayın. Arka kafesi sabitleyin. Sonra pervane montajına geçeceğiz. O zaman şu arka kafes montajını bir başlayalım. Bunları çıkardım ikisini, tamam mı? Şuradan çıkarıyorsunuz. Adım adım gidiyoruz. Adım adım gidiyoruz. Pervane burada. Ön kafes burada. Adam diyor ki arka kafesi ilk önce yerleştirin. Geldim buraya motor gövdesine. Arka kafesi bak şu delik buna geçti. Tamam mı? Bak hepsi yerli yerinde gibi duruyor.
Şimdi bunu şununla bir sıkıştıracağız, tamam mı? Şöyle bir sıkıştıracağız. Bunu yerleştirdim. Sonra bir sonraki adıma geçelim. Bak ne diyor? Pervane montajına geçin diyor. Pervane. Pervaneyi pervane sabitleme somunu ile motor miline sabitleyin. Bu şekilde pervanemizi de yerleştirmiş olduk. Takarken bu tarafın bu şekilde olmasına dikkat edin. Şimdi bu zımbırtıyla kapatacağız. Bu şekilde, yani pervaneyi taktıktan sonra sol elle bastırıp saat yönünün tersiyle şu aleti çevirdiğinizde artık bu hazır olmuş hale geliyor. Şimdi kaldı tabi bu aparatı takacağız. Adım adım gidelim. Son montajımız ön kafes montajı. Burada Arçelik logosu yukarı bakacak şekilde konumlandırın diyor. Ön kafes toka ve arka kafes toka birbirini stabil merkezi şekilde konumlandırın. Sabitleme tokaları var. Bakın burada da gördüğünüz gibi burada bir toka var. Şurada bir şey var. Bak burada bir girişi var. Şu toka buraya geldiğinde şurada bir vida var. Şu vidayla sıkıştırıp montajı tamamlayacağız. Bu şekilde yukarıdan bastırdım. Bakın hiç boşluk kalmadı. Arçelik logosu yukarı bakacak şekilde. Şurayı da vidayla sıktığımda tırnaklar birbirine geçmiş oldu. Ve montajımız hazır. Şöyle göstereyim. Montaj bu kadar. Şimdi bunun kullanım kılavuzlarına gelelim. Yani düğmeler ne işe yarıyor? Buradaki her bir düğme ne işe yarıyor? Bakın burada işaretler var. Bunları bence bir okuyalım. Ondan sonra prize takalım. Şu ilk. Şimdi bu kullanım kılavuzlarını, düğmelerin açıklamasına bakalım. Bakın şu güç açık durumuna girmek için bekleme durumunda basın. Bekleme durumuna girmek için güç açık durumundayken basın. Yani kısacası şu. Tamam mı? On, off. Rüzgar modu varmış. Şu. Yani bizim şuradası rüzgar moduymuş. Güç açık durumundayken şu. Buna bir kere bastığımızda bakın neler oluyormuş. Güç açık durumundayken normal, doğal, uyku modu arasında geçiş yapmak için bu düğmeye basın. Normal, doğal, uyku modu. 3 mod arasında size geçiş hakkı tanıyacak.
Zamanlayıcı var. Bu zamanlayıcı bekleme modunda programını açış zaman aşağıdaki sırayla döngüsel olarak ayarlamak için bu düğmelere basın. Bak, programlayıcı nedir biliyor musunuz? Sen zamanlayıcı açmak istiyorsan, tamam mı? 1 saat, 2 saat, 7 saate kadar bu şekilde çalışır. 7 saatten sonra off durumuna gelir, tekrar 1 saat, 2 saat böyle çalışmaya devam eder diyor. Sen bu programdan çıkmak istiyorsan diyor, zamanlayıcı düğmesine 3 saniye basılı tutacaksın. Şimdi bu çalıştı. Tamam mı? Açtım. Geldim burada zamanlayıcıyı açmak istiyorsun. 1 saat sonra kapansın mı? İşte 2 saat sonra, 4 saat sonra kapansın. 7 saate kadar bu çalışma programlanıyor. Sen bu programı iptal etmek için buraya 3 saniye basılı tuttuğunda bu program devre dışı kalıyor. Tamam mı? Onu söylüyor bu adam da. Ya bu kitapçıkları okuduğunuz zaman her şey burada var. Gördüğünüz gibi. Burada söylüyor. Şimdi salınım. Yani şu güç düğmesinin hemen üstündeki düğmeye bakacağız. Salınım. Neymiş bu salınım? Güç açık durumdayken salınım işlevini açmak veya kapatmak için bu düğmeye kısaca basın. Yani sen fişe taktın, buna bir kere bastın, çalıştı. Sen buna basacaksan salınım yapar. Bir kere daha basarsan salınım durur. Okey. Ondan sonra rüzgar hızı diyor bak. Rüzgar hızı. Zaten rüzgar işareti burada var. Tamam mı? Rüzgar hızı 1, 2, 3 mod herhalde. Kaç mod arasında yapayım diyor. Güç açık durumundayken rüzgar modu normal olduğunda aşağıdaki sırayla hız sırasında geçiş yapmak için rüzgar hızı düğmesine basın. Düşük, orta, yüksek. Rüzgar modu uyku veya doğal olduğunda aşağıdaki sırayla geçiş yapmak için rüzgar hızı düğmesine basın. Düşük, orta. Yani güç açık durumda, yani sen açtın rüzgar hızını, şuna bastığın zaman senden 1, 2, 3 mod isteyecek. Tamam mı? Ama diyor ki rüzgar modu uyku ve doğal olduğunda, rüzgar modu uyku veya doğal olduğunda düşük orta seviyesi var. Yani yüksek yok. O zaman 2 moda düşüyor. Ama rüzgar modu normal olduğunda sana 3 tane seçenek sunuyor. Buna dikkat edelim. Okey. Bu neymiş? Adam ne diyor biliyor musun? Şu iki tuşa 3 saniye basılı tuttuğunda ne oluyor? Güç açıldıktan sonra ekran kapatma işlevini açmak veya kapatmak için, ekran kapatma işlevini açmak veya kapatmak için zamanlayıcı modu artı rüzgar modu tuş kombinasyonlarına 3 saniye basılı tutun. İkisini aynı anda geleceksin. Şöyle aynı anda 3 saniye basılı tuttuğunda ne devreye girip çıkıyormuş?
Ekran kapatma işlevini açmak veya kapatmak için bu devreye giriyormuş. Gördük. Şimdi şu ekran panelleri üzerindeki simgeleri bir öğrenelim. Ne yapıyormuş? Şimdi adam diyor ki ekran paneli açıklaması: şu simge düşük hız, fan açıldığında ve hız düşük seviyede olduğunda yanar. Hangisi? Hemen görelim. Hop. Şu. Düşük hız. Onun 4 tane olanı orta hız, fan açıldığında ve hız orta seviyede olduğunda yanar. Yani sen bu düğmelerle hangi tuş kombinasyonlarını yaptığında sana ekran olarak bu panellerde gösteriliyor. Anladın mı? Dijital bir ekran yok. Işık koymuşlar. O ışıkların yanına da simge koymuşlar. Sen hangi tuş kombinasyonlarıyla oynarsan, hangi modu seçersen ben sana onu gösteririm diyor. Okey. Bunun bir üstü orta hız. Çoklu böyle olan pervane gibi yüksek hız. Fan açında ve yüksek hız, yüksek seviyede olduğunda ben sana bunu yakarım. Şu ışık yanar. Okey. Şimdi şu doğal rüzgar varmış. Fan açında ve rüzgar modu doğal olduğunda yanar. Sen rüzgar modunu doğal modunu aldığın zaman bu yanarmış. Uyku rüzgarı fan açında ve rüzgar modu uyku modundayken bu yanar. Normal rüzgar fan açında ve rüzgar modu normal olduğunda yanar. Salınım fan açında ve salınım açıldığında yanar. 1 saat program zamanlayıcısı.
Buradaki kumandası bu şekilde.
1 saat.
İki tane pil koymanız lazım. Küçük pillerden sanırım. Büyük pil değil bunlar. Bu şekilde. Şimdi bu kumandayı bir görelim.
Gözümüze çarpan diyor ki uzaktan kumanda yaklaşık 5 metre kadar olan mesafelerde ve alıcıdan sağ ve sollarda 30 derece açıyla dahi çalışır. 5 metreyi açtığınızda uzaktan kumanda çalışmıyormuş. Bu biraz daha metresi uzun olabilirdi bence. Şimdi buradaki açık beklemede diyor. Salınım, başlatın, durdurun. Rüzgar modunu değiştirin. Rüzgar hızını artıp azaltma. Bu da bekleme veya açılma durumunda programı açılma ve programı kapatma zamanını zaman ayarlama deniliyor. Burada da pil yuvası olduğunu görüyorsunuz. Uzaktan kumanda ürünlerinde normalde 5 metre mesafe kullanılabilir ve çarpma ise 30 derece. Pillerde insan sağlığında uzaktan kumanda pili 3 tane A 1,5 bilmem ne. Pil montajı. Pil ambalajı dahil değildir. Pil bölmesi kapağını kaydırın. Pile takın, pillerin arasında gösterildiği gibi yerleştiğine emin olun. Pil kapağını kaydırın. Temizlik. Yani bakım da lazım buna. Sürekli kullandığınızda bakım da yapmanız lazım. Uzun ömürlü olmasını istiyorsanız. Cihazı temizlemek için kesinlikle benzin, solvent,
Kalamayın. Temizlik ve motor öncesinde vantilatör fişi mutlaka çekilmelidir diyor. Motora yeterli hava sirkülasyonu sağlamak için motorun arkasındaki kanalların tozunu alın. Tozunu temizlemek için vantilatörü sökmeyin. Dış aksama hafif deterjan yumuşak bir bezle silin. Motor yuvasına ve hiç parçaları su deterjanının girmesini önleyin. Plastik parçaları hafif sabunla nemli yumuşak bir bezle silin. Falan filan, taşıma. Hep uyarılar, uyarılar, uyarılar. Cihazın kullanımda hata ve arızalar meydana gelir. Aşağıdaki tabloda olursa hata ilgili makine monte edildikten sonra düzgün çalışmıyor. Fiş takılı diye temassızlık mevcut. Gövdedeki düğme açılmamış. Fişin prize düzgün bir şekilde takıldığına emin olun. Gövdedeki düğmeyi açın. Uzaktan kumanda çalışmıyorsa pilin değiştirmesi gerekiyor. Uzaktan kumanda arasında mesela 5 metreden fazla. Pili değiştirin. Uzaktan kumanda fanın daha fazla ve doğrudan göz köpüğüne bakın emin olun. Falan filan. Bu şekilde dostlar. Pilleri takıp bir fişimizi takıp ilk kullanımını bir bakalım.
Bu şekilde küçük pilleri taktık kumandamıza. Şimdi fişimizi takıp bir deneyelim.
Fişimizi taktık. Şimdi güç açma düğmesine bir kere basıyorum. Bu şekilde. Şu an gördüğünüz gibi ışıkları yanıyor. Yani bu düşük rüzgar seviyesinde salınım açık ve bir üstteki de normal mod olduğunu görebilirsiniz. Şimdi kumandayla bir deneyelim. Mesela neye basalım? Kapatmayı bir deneyelim. Büyük ihtimalle piller çalışmıyor. Şimdi bu düğmeleri hazır çalışıyorken bir deneyelim. Şimdi ben diyorum ki güç düğmesine bir kez daha basayım. Hop. Durdu. Açtım. Devam ediyor. Şu salınımı durduracağım. Durdu. Sabitledim. Bakın salınım yapmıyor artık. Tekrar salınım yapsın. Yaptı. Bu arada sesine bayıldım. Sesi çok az geliyor. Yani neredeyse hiç yok gibi. Çok güzel. Çok güzel soğutuyor şu an. Daha düşük moddayken. Şimdi modunu yükselteceğim burayı. Bakın şu rüzgar şeyini hop ikinci seviye aldım. Orta seviye. Biraz daha hızlandı.
Çok az sesi biraz daha artıyor haliyle. Üçüncü moda alıyor. Hop. Üçüncü moda aldı ve daha güçlü bir şekilde soğutmaya çalışıyor. Burada zamanlayıcılar var. Bunlarla ekstradan tekrar modlar arası geçiş yapabilirsiniz. Ben tekrar düşük moda alıyorum. Bu şekilde. Bunun tabi yukarı aşağı şekilde salınım yok. Sağa sola var ama yukarı aşağıda elinizle indirip kaldırıyorsunuz. Açısını değiştiriyorsunuz. Bu şekilde çalışması. İlk izlenim bana bence güzel. Yani beğendiğim gibi duruyor. Uzun kullanımlarda yorumlarımı iletmiş olurum. Şimdilik bu şekilde tutup yukarı kaldırdığınızda yukarı bakıyor. Tekrar aşağı bastırdığınızda aşağı bakacak şekilde sabitliyor. O şekilde iki mod arasında geçiş yapmış oluyorsunuz. Yukarı aşağı salınımı yok. Sağa sola salınımı var. Onu belirtmek istedim. Kumandası da bu şekilde taktım. Şimdi bakın şurada kumandayla durdurdum. Başlattım yeniden. Salınımı devam ettir. Salınımı durdur. Saat 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4, 5, 6, toplam 7 saat çalışma süresi verebiliyor. Tekrar bastığımda sıfırlıyorum. Burada rüzgar modu, işte uyku modu, modlar arası geçiş yapıyorum. Bu artı tuşuyla şu an düşük, orta, yüksek yapabiliyorum. Tekrardan orta, düşük, bu şekilde kumandası da 5 metre içerisinde çalıştığını belirtelim. İlk izlenime göre ben çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı iyi. Uzun kullanımda bize ne sunacak? O kısmı çok önemli. Ona bakmak lazım. Son olarak bunun yukarı aşağı olarak da hareket edebildiğini duymuştum ama tabii öyle bir mod yok. Sağa sola salınım var. Yukarı aşağıda sanırım sen elle aşağı verip sabitliyorsun. Orta, düz ya da yukarı şeklinde elinle o modlar arasında yerleştiriyorsun diyebiliyorum. Onun haricinde söyleyebileceklerim bu kadar. Arçelik'e yakışır bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi sorunuz varsa yorumlarda yazın. Birlikte tartışalım, birlikte değerlendirelim.